İkimiz de hayalimizi gerçekleştiremedik. Yaşadığımız müddetçe elimizden geleni yapmamız kafiydi. O yüzden de bu görevi kaldığımız yerden yeni nesillere aktarmak bizim görevimizdi. İkimiz de çok aceleci davrandık. Hayallerimize ulaşmak bizzat şart değildi. Bizden sonra gelecek ve bu hayalleri emanet edeceğimiz kişileri yetiştirmek daha önemliydi. Çocukken shinobi olduğumuzu ve ne zaman öleceğimizin meçhul olduğunu söylemiştin. Ve iki tarafın da yok olmamasının tek yolunun kalplerimizde olanı ortaya döküp kardeş olarak içkimizi paylaşmaktan geçtiğini söylemiştin. Ama şimdi ikimiz de ölmek üzereyiz. Şu anda yalnızca birer eski savaş arkadaşı olarak içkimizi paylaşabiliriz. Hoşça kal, Madara.